Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına, nedensiz. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki gözlerine, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. Kırk yılın hatırına sen kalayım. Sevmek, sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi de, beklesem, sen gelsen. Olmaz ya hani geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussan, sussak.